E, sizi önce bir tanıyalım.
Hoş bulduk. Öncelikle ismim Nuri Oğuz. S S Teknik Avkala Zeytin Hasat Makineleri adına konuşuyorum sizinle. Ee, fuarımıza katılım sağladık. Malum e, kurun yükselişinden dolayı biraz e, fu-, fuarın durumunda biraz e, kalabalık sorunu var ama istediğimiz gibi değil. Yani beklediğimizden daha düşük rakamlarda seyrediyor. Fakat gene de güzel bir fuardı. Ee, umarım inşallah iler-, ilerleyen zamanlarda daha iyi olacağını düşünüyorum.
Efendim, e, firma olarak e, neler üretiyorsunuz? Neler yapılıyor? İhracat var mı? Üretim tamamen size mi ait? Onlardan biraz söz edelim.
Firma olarak Aydın'ın yerli firmasıyız. Kendi zeytin hasat makinelerimizi üretiyoruz. Ee, kendi makinelerimizde şöyle söyleyeyim. Yerel ihtiyaçlara yönelik üretimler yapıyoruz. Fakat bunu yaparken de kaliteden taviz vermiyoruz. Ee, yabancı markalarla yarışabilecek kalitede, sağlamlıkta ürünleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü, e, dışarıdan gelen makinelerde ya da toplama makinelerde insanlar bazı teknik sorunlar yaşadıklarını belirtiyorlar. Biz ise bütün mark-, elimize geçen, tamiratla gelen bütün markalarda eksikleri, gedikleri görüp vatandaşın ihtiyacına yönelik daha ileriye dönük geliştirmelere, e, üstünde ç-, evet, onun üst-, evet, Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Örneğin makine alıp, e, beş altı sene gelmeyen, hiç, e, servise dahi, bakıma dahi gelmeyen makineler var ki bu insanlar, e, yövmeye giden insanlar. Hani tek, tekil kullanıcı değiller. Buradan alıyor, işe gidiyor, üretime gidiyor. Fakat o kadar zaman bu kadar yüksek kalitede makineyi buluşturmak zor oluyor açıkçası ama üstüne emek verince, Ar-Ge çalışması yapınca ister istemez güzel sonuçlar da ortaya çıkıyor. Yani yabancı rakiplerimiz var, piyasada tutunması zor fakat yerli marka olarak ileriye yönelik çalışmalarımız var. Umarım daha iyi noktalara geliriz. Bir gün daha iyi yerlerde oluruz ve halkımıza daha uygun fiyattan yabancı markalarla rekabet edebilecek, hatta yeri geldiğinde onlardan daha kaliteli ürünler sunabilecek duruma şu an neredeyse gelmek üzereyiz.
Böyle bir e, makine alırken ben bir üretici olarak nelere dikkat etmeliyim?
Nelere dikkat etmeliyiz? Özellikle makinenin mekaniği çok önemli. Ee, kullanılan elektronik malzemelerin kalitesi çok çok önemli. Vatandaşların en son sor-, en çok sorun yaşadıkları durumlar bunlar. Ee, malzemelerin malzeme kalitesi, ham madde kalitesi çok çok önemli. Burada özellikle birinci sınıf malzemeleri seçmeye dikkat ediyoruz üretim yaparken. Çünkü bu bizim ek işimiz değil, tek işimiz açıkçası. Pozitif yönde ilerleme kaydedersek bunun geri, geri dönüşü bize pozitif oluyor. Kendi markamızı ne kadar ileriye taşırsak, ne kadar kaliteli üretim yaparsak o kadar da çok geri dönüş alacağımızı biliyoruz. Hedefimiz daha da ileriye gitmek. Kendi mak-, ürettiğimiz makinelere birebir kendimiz servis hizmeti veriyoruz. Yeri geliyor köyde çalışan adam herhangi bir servis ihtiyacı olduğunda tarlada, bahçede çalışırken yerinde hizmet dahi sunuyoruz.
Diyelim ki burada, evet, mobil servis dahi sunuyoruz.
Mobil servis.
Diyelim ki buradan daha uzak bir yerde ani bir durum oluştu. Yedek parça, sarf malzemesi ihtiyaç oldu. Piyasadaki e, malzemelerden temin edilebilecek şekilde, diğer markalarla uyumlu olacak şekilde üretim yaptığımız için yedek parça sorunumuz da yok.
Fuarlar diliyorum.
Sağ olun, size de iyi fuarlar. Teşekkür ederim.